Biraz daha yoğun, biraz daha stresli aylar geçirecek gibi duruyor para piyasaları, finans piyasaları. Her ne kadar kısıtlamalar kalksa da, işte tatil sezonu başlasa da, insanlar sosyal hayatta rahat bir nefes alsa da maalesef bu durum finans piyasaları için, dünya ekonomileri için böyle değil. Şimdi enflasyon rakamları 2 yılın zirvesinde açıklandı ve dolayısıyla da 8.65 lira seviyesine kadar gerileyen dolar kuru da hemen 8.71 lira seviyesine kadar yükseldi. Hemen tepki vermiş oldu. İşte tekrar enflasyon rakamlarının yüksek gelmesi, döviz kurunun düşmemesi, CDS rakamlarının yine risk priminin artması gibi birçok faktör yine ekonomiler açısından risk oluşturuyor. Muhtemelen bu Merkez Bankası'nın faiz indirme beklentisi de rafa kalkmış gibi duruyor. Yani bugünkü ekonomik tablo, gelen veriler bunu gösteriyor. Buna rağmen Merkez Bankası faiz indirmede yıl sonuna kadar ısrarcı olursa bu sefer farklı bir senaryoyu dolar kurunda konuşabiliriz. Ama bugün gelen enflasyon verisi oldukça yüksek, beklentinin bayağı üzerinde. Özellikle yeni zamlar var biliyorsunuz. İşte emtia fiyatlarının yükselmesi gibi birçok etkende Temmuz ayında zaten enflasyon verisinin yüksek geleceğini işaret ediyordu. Temmuz ayındaki enflasyon rakamları ciddi anlamda risk oluşturabilir. Bu yükselişler devam edebilir. Tabii enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte işte memur maaşları, emekli maaşları, kira zamları da merak ediliyordu. Bu süreçte emekli maaşlarına verilen zam oranı %8.45 olarak belirlendi. İşte kiralar da çok merak ediliyordu. Enflasyon rakamlarının yıllık ortalaması merak ediliyordu. Yıllık kira zammının enflasyon oranı %14.55 olarak da gerçekleşmiş oldu. Ortalama 2000 lira kira veren bir vatandaş bu yeni enflasyon verisiyle birlikte acaba ne kadar bir zam olacak diye merak ediyorsa 2000 liranın karşısındaki zammı 2291 lira olmuş oldu. Eşi çalışmayan iki çocuklu bir memuru düşünelim. 4500 lira maaş alıyordu. 4880 lira oldu. Buradaki artışlar da belli olmuş oldu. Ama gelecek aylarla alakalı kaygılar devam ediyor. Özellikle Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırma söylemleriyle birlikte gelişen ülkelerde dolar zaten değer kazanacaktı. Bu enflasyon rakamlarının tartışmaya neden olan bir boyutu daha vardı. Vatandaşın hissettiği enflasyon rakamı, bir de TÜİK verileri vardı. Bu aradaki makasın açıklığı bundan sonraki aylarda biraz daha konuşulmaya devam edebilir. Bence vatandaşın hissettiği enflasyonla TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamları arasında ciddi bir makas aralığı var. Bu makas aralığı yıl sonuna kadar tekrar tartışılmaya devam edebilir. O yüzden TÜİK bence veri ve açıklamalarında farklı bir strateji kullanması gerekiyor. Halkı ikna etmesi gerekiyor veya yatırımcıları ikna etmesi gerekiyor. Bence Farklı bir yol haritası kendine belirlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. 8.65-8.75 lira aralığında dalgalanan bir dolar kuru var. Dolar kurundaki düşüşler artık kalıcı olmaz. Görüntü öyle. Olursa da çok sürpriz bir gelişme yaşanması gerekiyor. Bugünkü koşullarda doların yıl sonuna kadar değer artışlarını devam ettireceği anlamını taşıyor. Altın ons fiyatı yine 1780 dolar seviyesinin üzerinde haftaya başladı. 1800 dolar seviyesini hedef olarak belirlemiş olabilir. İşte 1790-1795 dolar seviyesini aşarsa yükselişlerine 1805 dolar seviyesine kadar devam ettirebilir. Gümüşün ons fiyatı 26-50 dolar seviyesinin üzerinde. Burada da güçlü duruşunu koruyan bir emtia piyasası gözlemliyoruz. Gram tarafındaki yükselişler de dikkat çekici. Yine altının gram fiyatı 500 lira seviyesinin üzerinde haftaya başladı. İşte yükselişlerin devam edebilmesi için 501 lira seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor ki işte 507 ve 513 lira seviyelerini telaffuz edebilelim. Bugünkü koşullarda altın yatırımcısı özellikle satış için çok heyecanlı olmasın, çok panik olmasın. Gram tarafı ayrı, ons tarafı ayrı emtia fiyatlarında. Yıl içinde ons tarafı ne kadar geri çekilmeler olsa da FED etkili. Gram tarafında işler öyle değil. Gram tarafında yıl içinde daha büyük zirveler görme olasılığımız çok kuvvetli. İşte 540-560 lira aralığı, devamında 580-600 lira aralığı. Yıl sonuna kadar bunlar sürpriz olmamalı. Gümüşün gram fiyatında da bence her düşüş yine bir alım fırsatı. Gümüşün gram fiyatında 10-12 lira seviyesi görülmeden satış için bir karara durmamalı. Ons tarafındaki yükselişler de yine devam eder. Çünkü bankalar fiziki altın tarafındaki taleplerini artırmaya devam ediyorlar. Dünyada şu anda bütün ekonomiler enflasyona odaklandı. Bütün dünyanın belası enflasyon ve enflasyonun olduğu her yerde altın ve gümüş gibi değerli metaller güvenli limanlardır. Ve enflasyonun olduğu her yerde bu değerli metaller değer artışlarını sürdürür. Vatandaşlarımız özellikle altın ve gümüş tarafına çok dikkat etmeli. Korku ve panikle kesinlikle satış yapmamalı. Dünya hiç iyi bir yere gitmiyor. Bugün enflasyon rakamlarını konuşuyoruz. Enflasyon verisini getirmiş olduğu yeni zamları konuşuyoruz ama dünyada ciddi bir kuraklık trendi var. Ciddi bir bol likiditenin getirmiş olduğu hiperenflasyon belası var. O yüzden bu yaz dünya piyasaları için, Türkiye piyasaları için çok kolay bir yaz olmayabilir. Herkes ona göre tedbir almalı. Özellikle gıda enflasyonu önümüzdeki aylarda en çok konuşacağımız konuların başında geliyor. Bu da merkez bankalarının düşük faiz politikalarını, en azından Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın düşük kur, düşük faiz, bu düşüncelerin rafa kalkmasına neden olabilir. Bence Merkez Bankası yeniden beklentilerini revize edebilir yıl sonuyla alakalı.